Merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 15 Kasım yeni ayını anlatacağım. Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan bir yeni ayımız var. Şimdi yeni ayın an haritasından da biraz bahsedeyim. Ondan sonra zaten burç burç hangi evde geçiriyorsunuz? Çok önemli bir yeni ay çünkü. Böylelikle anlatacağız. Tabii ki artık abone ol tuşuna basıyoruz. Hemen videonun altında, hatta şu an hemen abone ol tıklayıveriyorsunuz. Yanındaki çan tuşunu da açarsanız bildirim gelir efendim. Ve böylelikle hep birlikte olabiliriz. Bütün platformlarda, özellikle de başa baş yarışıyoruz burayla o Instagram hesabı, böyle başa baş yarışıyoruz aboneliklerde ve takiplerde. Hadi bakalım, orada da artık bir hayli kalabalık olduk. Neslihan Sirine. Zaten Instagram hesabımı da sabitlenmiş yoruma koyacağım efendim. Bekliyorum hepinizi Instagram hesabımda. Her gün bir şeyler paylaşıyorum. Yani her gün paylaştığım için de orada daha çok birlikte olabiliyoruz. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Evet, şimdi çok güçlü bir dönüşüm yaşayacağımız bir yeni ay geliyor. Bu akrep yeni ayı, akrep dönüştürücü Plüto biliyorsunuz ama biraz böyle yıkarak dönüştürüyor. Bazı insanların hayatına böyle bir dokunuyor, yıkarak dokunuyor, dönüştürüyor. Yoksa biz kendi kendimize şu alanda konforluyum, çıkayım tekrardan başka bir alana geçeyim demeyiz yani. Evet, Django'yu görmek isteyenler bakın orada Django, Django gel bakalım, mama vereyim ben oğluma. Django. Evet, gelmiyor şimdi, çitin arkasında. Böyle bazen inatçılıklar yapıyor. Onun buraya şimdi gelmesini yasakladık. Çünkü burada tarçın var. Evet, Django. Evet. Bakın geldi geldi. Bakın geldi. Görüyorsunuz. Django geldi. Ağzında da tarçının oyuncağı olduğu için kırmızı. Bakar mısınız şimdi? Tarçın burada huzurla durur mu acaba? İnşallah bu videoyu bana çektirtirler. Öyle bir oyun var kendi aralarında. Ve bu ikisi bir arada kalamaması yüzünden, yani birbirlerine giriyorlar böyle. Giriyorlar derken oyun oynuyorlar aslında, öyle ısırma falan Allah korusun öyle bir şey yok. Fakat öyle bir oyun oynuyorlar ki evin altı üstüne geliyor. <laughs> Çok nadir bir araya getirip ikisini bir arada bırakıyorum. Evet, şimdi efendim hemen geçelim bakalım anlatmaya. Güçlü dönüşümlerin olacağı bir 15 Kasım Akrep yeni ayı geçiriyoruz ve 8. ev tarafından yönetilen Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Akreplerin bir daha bir daha doğum günlerini kutluyoruz. Yani şöyle diyebiliriz aslında, sil baştan başlamak gerek bazen. Evet, bazen sil baştan, sil baştan Başlayacağız ve 12. evde gerçekleşiyor bu yeni ay. An haritasına baktığımızda ise yeni ayın yükseleni de 29 derece akrep ve yeni ayın şimdi yükselen de yöneticisi Mars, yani akrebin iki tane yöneticisi var. Mars ve Plüto. Plüto keşfedilmeden önce Mars akrebin yöneticisiydi ve o kabul ediliyor klasik astrolojide. Mars da 5. evde, yani burada 5. evde Aslan'ın evinde bu üçlemden bakarsak, yani 12. ev, 5. ev ve 8. ev konularının iç içe geçtiği bir yeni ay olacak. Krizler, balığın evinde olduğu için bilinçaltı, ruhsal alem evimiz, kapalı alanlar ve balığın evi neresidir biliyor musun? Birinci ev bizim doğduğumuz anı gösterir yükselenimiz. Balığın evi de anne karnındaki alan, kapalı alan. Çünkü balık kapalı alan demektir. Kapalı alan, hastaneler, Allah korusun hapishaneler bu evin yönetimindedir. Yine köşe evlerimizden böyle gizemli, gizli düşmanlıklar, tuzaklar, bunları da temsil eder. Ve aynı zamanda ayaklar, sinir sistemi, lenfider sistemler, sıvılar, kan da dahil, bunlara dikkat edeceğiz. 5. ev konuları akciğerler, kalp, kan damarlarımız, yani tansiyon, yine bunlara dikkat edeceğiz ve yaşam enerjimiz. Aslında Merkür'ün retrosunun bitmesiyle bir hayli yaşam enerjimiz geliyor. Ve bu yeni ayın enerjileri aslında neyle karışıyor biliyor musunuz? 12 Kasım'da gerçekleşecek olan, çok az kaldı, ben de merak ediyorum, Jüpiter-Plüto kavuşumuyla da karışan bir enerji var. Çok kötü, çok yani kötü demeyeyim, bakın güzel dönüşümler, çok olumlu dönüşümlerimiz olsun. İnşallah benim öngörüm güzel dönüşümlerimiz olacak. Baştan bazen diyeceksiniz ki ay olamaz, olamaz denilen bir dönüşüm olacak. Bakın buradan söyleyeyim. Gerek ünlülerde, siyaseten, dünyada, global anlamda da değişiklikler olacak. Olamaz dediğimiz bir şeyler bu hafta dananın kuyruğu gerçekten kopabilir. Yükselen 29 derece akrepte, bir yükselen derecesi de akrep olduğuna göre biz bu yeni aya double akrep diyoruz yani. Hem yükseleni hem güneş burcu akrep olan bir yeni ay geçiriyoruz. Evet, gelelim bakalım şimdi çok dönüşüm enerjilerinin olduğu bir aydayız zaten. Satürn de kovaya geçiyor. Aralık ayında Jüpiter de kovaya geçiyor. Tamamıyla değişken bir enerji. Tamamıyla değişecek. Bakın hani biz neydik ne olduk da diyebiliriz ama iyi yönde, uzun vadede gelecek 2021'de böyle olması iyi olmuş dediğiniz şeyler olacak. Öncelikle yeni ayın olumlama kartını seçmedik. Evet, şöyle bir bakın.
Karıştırdım, evrenin mesajı hemen gözüme ilişti. Bu da onu çok örtüştüren bir kart. Hep evrenle ilgili bakar mısınız? Uzay resmi var, uzay resmi var. Evrenin doğal akışı içinde mucize durumlar, olaylar, kişiler otomatikman bana geliyor der misiniz? Çünkü sizler, bu kart çok güzel. Çünkü sizler olumlu düşünürseniz, bazı şeyleri güçlü olursanız bu güzel dönüşümlerde kendimize çekebileceğiz. Hiç unutmayın bunu sakın. Şu günler çok önemli. Bak, kendini güçsüz hissedebilirsin ama bütün gücünü topla ve şu olumlamayı söyle. Evrenin eşsiz gücü bana akıyor. Başarılı ve doyumlu bir yaşamı yaratmak üzere bana gerekli tüm unsurlar şimdi hayatıma geliyor. Gücümü her daim kontrol ediyorum. Güç bende artık. Evet, ay ne kadar bağırdım. Güç bende artık diyeceğiz. Evet, bu arada görüyorsunuz Tarçın yine orada. Ben biraz şöyle bir Cango'yu bekliyor. Tarçın gel buraya. Tarçın gel. Gel. Mama vereceğim, mama. Gel annem sen. Maalesef yemedi. Evet, Koç burcu. Koç burcu 8. evde geçiriyorsun. Akrebin evinde sevgili Koç burcu. Geniş alanda ölümler, tecrübeler. Bakın, ben demin söylemeyi unuttum. Plüto krizler olabilir. Depreme de dikkat. Depreme çok dikkat ediyoruz. Koç burcu da 8. evde gerçekten bir hayli dönüşüm yaşayacağı bir evde geçiriyor. Çalışarak kazandığın değil de böyle toplu toplu başkalarından gelen paralar elde edebilirsin ama paraların çıkışı da olabilir. Borçlarını mesela bitirebilirsin. Bir kriz, aniden bir borç çıkabilir. Üstünü örtüp kapadığın ki çoğumuzda bu vardır. Fakat bunu bitir diyor evren. Yani bitir ya da anlaşma sağla, bir şey sağla ki rahat ol diyor. Evet, bu arada Cango'yu daha da bir kat yukarıya <laughs> çıkardım. Çünkü sizin dikkatinizi dağıtmasın. Koçları anlatıyorduk. 8. evde dikkat edilmesi gereken, zaten anlatmıştım. Sağlık alanındaki yönlerimiz 8. evin konuları. Siz 15 Kasım yeni ayı, akrep yeni ayını 8. evinizde geçireceğiniz için 8. evin sağlık konuları, cinsel organlar, üreme organları, kasıklar, mesane, rektum, bu evin etkisi altındaymış. Evet efendim, şimdi geldik Boğa burcuna. Koç burcunun kartını seçelim bakalım. Sevgili koçlar nasıl bir, evet bakın kıskançlık çıkıyor. Kriz yaşayabilirsiniz. Krizler, kıskançlık krizi dedik bak, sizi böyle vurabilir ya da sizi kıskanabilirler ve kıskandıkları için de bakın kapalı bir alan 8. ev, aslında orası ruhsal bir alan ve size zarar vermekte isteyebilirler. Bunun için de dikkat edin sevgili Koç burcu. Geldik Boğa burcu 7. evinde, terazinin evinde geçiriyor. Terazinin evi neyi anlatıyor bize? Birden fazla kişiyle yürütülen anlaşmalar, sözleşmeler, adalet, hak, hukuk, terazi bu demektir. Aynı zamanda evlilik evinde geçiriyor sevgili boğalar.
Evlilikle ilgili dönüşüm yaşayabilirler. Şimdi bir tanesi bana demiş ki bu hep olumlu düşünün diyorsunuz ama siz boşanabilirsiniz dediniz. Ama bakın dönüşüm nedir? Yani birçok kişi de benim dememle boşanmıyor. Emin olun ki zaten bunlar mahkemeye gidiyorlar. Zaten evde 100.000 kere konuşuluyor bu konular. Bağırılıyor, çağrılıyor. Artık son nokta mahkeme zaten. Ve bunu söylediğim için ben suçlu olamam, değil mi? Ben özellikle de size bilgi vermek adına bunu söylüyorum. Dönüşüm ne demektir? Evlilik evinde geçirdiği için sevgili boğa bak evlenebilir. Evliliği yıkılacaksa düzeltebilir, bir daha deneyelim diyebilir. Bunu da algılayın. Bakın ben böyle bir sürü söylüyorum ama boşanabilir diyorum. Cımbızla oradan boşanabilir alıyorlar. Ben boşanacak mıyım? Hayır, yani böyle bir şey demiyorum. Bir dönüşüm olur evliliğinde. Örneğin bakın çok basit söyleyeyim. Böyle dediğim bir insan eşi yurt dışına çalışmaya gidiyor, al sana dönüşüm. Yani hayatında yeni bir level açılıyor senin. Sen de eşinin peşine gideceksin yarın bir gün. Bak şimdi yeni bir dönüşüm. Böyle de olabilir. Ya da çocuğun başka bir ile okumaya gider, bir sınavı kazanır. Bakın dönüşüm yani bunlar senin ailecek sevdiğin dönüşümler. Hayatta değişiklik yapılmasını anlatıyor 7. evde. Bunu anlatıyor. Pankreas, böbrekler, bel, özellikle fıtıklara dikkat edin. Kemik, sinir uçları. Tabii ben böyle söylüyorum ama boğanın kendi sağlık şeyleri de var. Mesela ense, boğaz, tiroid bezi, bunlar zaten vardır. Ama bir de bunların üstüne diğerleri eklenmesin diye dikkat et diyorum sevgili boğa burcu. O yüzden uyarıcı söylüyorum. Hemen hasta olacaksınız da değil. Bakın artık ağzımdan bir şey çıkarken korkuyorum inanın. Bakın işte 7. çakra bir taç çakra. Başla ilgili bir şeyler, bir taç takma gibi ama 7. çakrada bir sorun var. Sen algılamıyorsun, pardon algılamıyorsun, yanlış kelime oldu. Almıyorsun olumlu enerjileri. Bak taç çakra kapalı. Yani buradan gelen enerjiler önce buraya temas ediyor enerjiler, yani evrendeki olumlu enerjiler böyle geliyor ve kök çakradan çıkıyor. Ya da bazen kök çakraya oturuyoruz ya yere falan, oradan da bir enerji gelip çıkabilir. Döngü biraz yavaşlamış. Dikkat edin ya da çok yeni fikirler gelecek. Üçüncü gözünüz açılacak ve tepe çakra ne demek? Bir taç, bir güzellik gelecek size. Gerçekten üçüncü gözünüz açılıp spiritüel böyle yeni fikirler gelebilir zaten yeni ayda aklınıza. Çok güzel şeyler de olacak Boğa burcu. İkizlere geldik. 6. evinde, Başak'ın evinde geçiriyor yeni ayı. Yeni ayın 10 gün önce 10 gün sonrası var. Azalarak devam eden ya da çoğalarak devam eden böyle giden bir enerjisi var. 10 günden sonra artık dolunay enerjisi de girmiş oluyoruz ama tabii ki ayın yarısı dolunay, yarısı yeni ay gibi düşünün yani. 15'i yeni ay, 15'i dolunay enerjileri gibi düşünün. Gündelik hayat, rutin işler diyoruz 6. eve. Temizlik, hijyen, topluma yararlı hizmetler, toplumda kişisel gayretler, memurlar, işçiler, işçi sınıfı, çevrecilik.
Evcil hayvanlar, kısacası genel vücut sağlığıyla alakalı bütün her şey, sindirim sistemi, bağırsaklar, sinir sistemi, karın böyle bölgesi ve aslında genel vücut sağlığı, hijyen, temizlik Başak'tan sorulur. Ve efendim burada evcil hayvanlarınız, işte aşısı olur, şusu busu olur, bir yeni evcil hayvan alabilirsiniz. Yani moda, defileler, aslında kalabalık insanlarla, kalabalıklarla yapılan böyle hümanist işlemler, yani insan, işçiler, memurlar, hak, hukuk yine bunların içinde, bu evin içinde ve İkizler Burcu böyle bir alanda geçiriyor. Bu konulara dikkat etsin. Evet, ay tanrıçası çıktı. İşte size bakın 6. evde tadilat yapabilirsin, ev taşıyabilirsin. Yani 6. evde geçirmen aslında sevgili İkizler Burcu senin bir taşınmanı ya da işte burada ay tanrıçası kartının çıkması da ev işlerinde veya angarya işlerle biraz koşturacağını gösteriyor. Ve efendim geldik, Başak koşturmuyor, ikizler koşturuyor. Yanlış anlaşılmasın. Sevgili yengeç de 5. evinde geçiriyor. Sevgili yengeç 5. evinde, aslanın evinde geçiriyorsun. Yine kalp, kan damarları, yaşam enerjimiz demek olan bir evde geçiriyorsun. Aslında liderliğe oynayabilirsin. Kalabalıklar içinde ön plana çıkma, kişisel yine gayretlerle beraber. Aslan ne demekti? Hamilelik de demekti. Çocuklarımızın alanı, hamilelik alanı, hobiler. Biraz abartırsak risk alanı ya aslan evi risktir. Bakın hani gözü kara atlar aslan çünkü. Burada geçirmen seni sevgili yengeç biraz da kumar, işte ne bileyim borsa, işte ben hisse senedi aldım. Bakın böyle şeylere de dikkat edin, yani abartılı. Böyle ufak ufak milli piyango şu bu oynayabilirsiniz. Hani kazı kazan <laughs> falan. Fazlasını yapmayınız. Evet sevgili yengeç, hemen bakıyoruz. Bak bir şey çok istiyorsan komşu olasılıkları da araştırman gerekiyormuş. Komşu olasılıkları da bakabilirmişsin. Ve efendim burada sadece tek yol üzerinden yürüme diyor. Bir konu varsa diyor bir sürü alternatif bir şeyleri de araştır diyor. Bu sağlık olur, işte ne bileyim senin enerjin olur, spora gideceksin, bir sürü yer araştır mesela gibi gibi. Geldik Aslan burcumuza. 4. evde geçiren bir Aslan burcu var. Yengecin evinde geçiriyor. Evet, yengeç Aslan evinde, Aslan yengecin evinde böyle misafir oluyorlar. Güneşin yönettiği evde yani yengeç geçiriyor. Ayın yönettiği evde aslan geçiriyor. Aslan ay anne demektir. Yani anneyle alakalı işler, aile, toplum evi, kişinin hayatını temsil edecek, teşkil edecek olaylar, yaşam tarzı, ana baba, ebeveyn durumdaki kişiler.
Ev, aile, duygusal güven, duygusal kökenli ben, imajını korunma ve sahip olma ihtiyacını temsil eder. Vücut kısımlarından göğüs, süt bezleri, mide, dişi organlar ve göğüs kafesi de bu evin etkisi altında sevgili aslan. Zaten senin de normalde akciğer ve kalp demek olan olaylara da dikkat et. Ama ve lakin burada aile evinde, aile bireyleriyle bak bir dönüşüm olabilir yani. Ne bileyim, evlilik olabilir, aile bireyleri arasında bir olay olabilir. Anne demektir özellikle, anneyle ilgilenebilirsin. Baba da demektir. Ben kardeşleri bile koyuyorum. Yani köklerin, hani benim adetim şudur, ben şunu yapacağım gibi gibi mesela diyebilirsin sevgili aslan. Dördüncü evde. Evet, mideye de dikkat edeceğiz. Saydım zaten burada. Dişicil organlar, göğüs kafesi. Bak, stratejik davranacakmışsın. Aile arasında aslan biraz hırçın olur. Ailede stratejik davranacakmışsın. Kim ne istiyorsa ona göre şerbet verecekmişsin. Ve ailende bence güzel bir olaylar olsun. Yükselme olsun, takdir teşekkür olsun. Evet. Ve efendim, şimdi burada Başaklara geldik. Başak da 3. evinde geçiriyormuş. 3. ev ne demekti? Merkür'ün evi, haberleşme. Bolca bolca haberleşme. İkizlerin evi çünkü. Merkür biliyorsunuz, bakın haber alma, verme, getirme, götürme demektir. Ve burada bir sosyal medyada haberleşme ya da iletişimde had safhada haberleşme. Kısa vadeli planlar, kısa vadeli fikirler. Zaten yeni ay fikirler demekti. Evet Başak, hemen çekiyoruz. Ay dünya kartı, bu ne? Mucize mucize üstüne, mucize Başaklara. Evet, <laughs> poz da verdik. Ve burada anlatılan kart karmanın artık tamamlanması, bitmesi demek. Omuz, solunum sistemi, dil, eller, kollar, köprücük kemiğimiz, omuzlarımız. Bakın bunlara da dikkat edin. Ve solunum sistemi, akciğerler, bunlara dikkat ediniz. Yani bu sizlerin de iki katı dikkat etmeniz gereken yermiş sevgili Başak Burcu. Çünkü 3. evde geçireceğin için illa bir şey olması gerekmez. Fakat böyle ufaktan bir şey ay ağrıyor ağrıyor derken zaten o yeni ayın şeyiyle olur biter geçer inşallah. Evet, belki de hiç olmaz. Sadece sağlık konularınızı söylüyorum. Terazi, geldik efendim ikinci evimize. Terazi ikinci evde geçiriyor. Bir boğanın evinde ve kendi aslında gezegeninin olduğu yerde. Venüs, terazi ve boğa burçlarını yönettiği için efendim ikinci evde ense, boğaz, tiroid bezi, ses telleri, bak bunlara dikkat edecek. Ve ikinci ev benim malım, benim mülküm, benim param, benim benim, her şey senin olacak. Yani yeteneklerini kullanacaksın. Belki bir iş yaparken bir iş daha, bir para kaynak gelir, mal, mülk, ev alma, ev satma, araba alma, araba satma, yani mal, mülk evi.
Ah, miras sende de dururum biraz. <laughs> Buldum buldum. Yani böyle şeyler de olabilir. Ama boğanın evinde çok hırs yapmayın. Para hırsı, kazanma hırsı. Çünkü bunu neden söyledim? Her şeyin tek sahibi Allah'tır. Yani biz geçici olaraktan bunların sahibi oluyoruz. Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın. Terazi ve boğalar her zaman bunu söylüyorum. Çünkü Venüs abartı demektir. Paranın da abartısı, şöhretin, lüksün, her şeyin abartısını ister. Hatta haritalarda bizim terazi ve boğa olmadığımız halde her birimizin haritasında bir Venüs var. Hangi alandaysa o alanda sapıtırız böyle, bolluk isteriz, her şeyi isteriz. Ticari yetenekler, kendine güven ve güvensizliği anlatan para ve değerler evinde geçiriyorsun terazi, kendi evinde. Ama bak, zafer varmış sana. Bir boğa gibi böyle zafer kazanıyorsun ve boğanın evinde güçlü, hırslı oluyorsun. Ne kadar da güzel. Evet, akrep birinci evde geçiriyorsun şimdi. Birinci evde geçirdiğin için videonun başını muhakkak izle akrep. Bak, bu çok önemli. Şimdi videonun başını izlemeden hangi evde geçirileceğini izleyenler bir kere yanılıyorlar. Birinci evdeki bir akrep ne yapar? İki kere Mars etkisi, iki kere dönüşüm etkisi. Böyle saçtan, baştan, karakterden, işte kıyafet, giysi ne varsa böyle bir dönüşüme girişebilirsin, yaşayabilirsin. Hoşlandığın şeylerden hoşlanmaz olur ama hoşlanmadığın şeylerden hoşlanıyor olabilirsin. Güzel bir aşk da gelebilir. Evet, bizim dışa karşı tepkilerimiz dıştan gelen etkiler. Biraz sinirli olabilirsin bu 10 gün. Çünkü Akrep Mars yönetiyor. Koç'un evi Mars. Trafikte dikkat. Kavgalarda dikkat. Liderlik ve öncülüğün sınırlarında dikkat. Çünkü koç biliyorsunuz böyle düşünmeden konuşan, birdenbire atlayan bir ateş enerjisi sana geçiyor ve güzel dönüşümlerin olsun diyorum. Üstelik de ne kadar ilginç, double akrep <laughs> yeni ayı. Yükseleni de, ufukta yükselen burcu da akrep olacak. Evet, burada düşünen kadın fırtına uyarısı. Evet, düşünen biri var sizde, hemen fırtına uyarısı. Bak, iş yerinde kavga, partnerle kavga, bak bunlara dikkat edin lütfen. Evet, hemen bakıyoruz bakalım. Güneşi akrep, ayı akrep olanlar da. İkinci çakra, yani burada karın altı bölgeye dikkat edeceğiz. Zaten şimdi söyleyecektim. Akrep burcu cinsellik ve yine karın altı bölgesi demek olduğu gibi, yani birinci evinde başta bulunan organlar beyin, dişler üzerinde etkisi var. Böyle bir hengame atlatabilirsiniz yani, ama bakın yeni aylar ve dolunaylarda olacak olan değişiklikler bizim hayatımızı etki ediyor. Bunu da unutmayın. İkinci çakranın açılmasına niyet ediyorum diyerek sağlık, huzur, para, aşk benimle oluyor diye bir olumlama yapabilirsin. Ayrıyeten Akrep Burcu'na veriyorum bu olumlamayı. Yay 12. evde geçiriyor. Gene yaylar yaylar <laughs> diyorum. Ah yaylarım yaylarım. Ve şöyle söyleyeyim size, bakın.
Yaylar aslında hayaller, bilinçaltı, rüyalar evinde, iç alem evinde geçiriyorsunuz 12. evinizde. Ben size ne diyeyim? Hani neden kötüyüm, neden kötüyüm derseniz de bu ev bizim anne karnında yaşadığımız alan. 12. ev, 1. evde hop dünyaya geliyoruz. Yani o kapalı alan, gizli kapaklı işler, tuzaklar olabilir, sert ilişkiler olabilir. Ayaklar, sinir sistemi, vücut sıvıları, lenfeder sistemlere dikkat. Kan basıncı, yine kanla ilgili, sularla alakalı dikkat ediyoruz. İnsanın, kişinin kendi korkuları falan böyle bilinçaltı yüzeye çıkabilir. Yani bunlara dikkat edin efendim. Ama kötü bir şey mi? Hayır, bu da geçici bir şey. Hayır, hiç kötü bir şey değil. Sözleşmeler, anlaşmalar, yaptığın bir sözleşme. Gözün kapalı bak. Gerçekleri göremiyorsun. Bazı alanlarda kısıtlı olabilirsin. Ama burada nasıl da bir çiçeklenen bolluk geliyor. Oley oley diyoruz. Çiçeklenen bir bolluk geliyormuş. Daha ne isteriz yaylar? Size bir kurtarma operasyonu yaptım. Kimseye çıkmayan <laughs> kart yaya çıktı. Sözleşme. Ama o sözleşme gözler kapalı. Şöyle diyoruz biz de sevgili yaylar. Yani haberim olup olmadık zamanlarda ruhumun evrenle yaptığı sözleşmeleri, akitleri iptal ediyorum, olumsuz yanlarını iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Benim karma temizliği videomu lütfen izlesin sevgili yaylar. Karmadan gelen, sözleşmeden gelen bir şeyleri yaşıyoruz. Oğlağa geçtik, 11. evinde sevgili Oğlak. Kalabalıklar evi, Uranüs'ün evi ve efendim. Bakın dostluklar, umutlar, hayır işleri evinde, hayır işleri yönetiminde olabilirsin sevgili Oğlak. Böyle kalabalıklara karışabilirsin ama bu kalabalıklara dikkat et. Bunların arasında düşman olur, dost olur. Yeni kurulacak dostluk, arkadaşlar da edinebilirmişsin. Evet ve kalabalıklara, toplumsal değişim. Sen 11. evde kariyerde, toplumda bir değişim yaşayacaksın sevgili Oğlak ve burada hemen kartını açalım bakalım. Sosyal çevrelere katılabilirsin. Orada kıskanç insanlar olabilirmiş. Bak dikkat et, çiçeklenen bolluk yine üstte kaldı. Çünkü karıştırıyorum yani, şöyle bile karıştırsam onun üstte kalmasına imkan yok. Ve Oğlak 5. çakra, boğaz çakrasına dikkat et. Yine tiroid bezi, ense, boğaz, bak bunlara dikkat et. Baldırlar, topuklar, lenf sistemine de dikkat edersen efendim kan basıncı, kan dolaşımı, vücut sistemlerinden de hiçbir şey olmayacakmış. Evet, geldik efendim sevgili Kova burcu 10. evinde. Yani Kova burcu 10. evinde ne demektir? Kariyer evinde geçiriyor.
Ve kişinin statüsü, insanlarla araya koyacağı mesafe, bir Satürn'ün evindesin. Toplumda ne kadar tanınacağın, bak Kova burcu Satürn'de 17 Aralık'ta sana geçiyor. Satürn Kova burcuna geçiyor diye bir video yükledim. Ve lütfen o videoyu izleyin. Yani gerçekten önemli bir video. Kova burcunda tamamıyla değişecek, enerjiler değişecek. Toplumda ne kadar tanınacağın, kendini nasıl ifade edeceğini anlatan kısımda geçiriyorsun. İskelet sistemi, eklemler, deri, dizler, dişler bu evin etkisi altında. Yani burada ilişkide olduğun insanlar, liderlik, statü, kariyer kazanabilirsin. Hadi bakalım. Aa, güzel kariyerlerin olacak sevgili Kova. Yükseleceksin. Dünya, dünya üstüne mucize, mucize üstüne mucize gelsin Kova burcuna. Evet ve olduğun alandan çıkıyorsun, rahatlıyorsun sevgili Kova burcu. Geldik Balık burcu, 9. evinde geçiriyor Akrep yeni ayını. Sevgili Balık, yurt dışı işleri ve din, dil, yüksek dil değil, din, yüksek öğrenim. Hayatımızdaki uzun yolculuktur yüksek öğrenim. Uzun yolculuklar, şehirler arası uzun yolculuklar, ülkeler arası uzun yolculuklar, yabancı kişilerle tanışmalar ya da böyle kişileri düşünmeler, inanç sistemleri, hayattaki soyut fikirler, felsefe yapabilirsin. Zaten entelektüeldir balık ve felsefe de yaparsa tam olur. Vücut kısımlarından karaciğer, mide, dizden yukarı kısım, kas gücü, 9. ev, karaciğer, kalçalar, ay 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 ay. Hep bunun etkisi altında ama hayata bakış açın değişebilir. Bak, bir şey istiyorsan romantizm kapısı varmış. Çok güzel romantik bir alana girebilirsin bir aşk anlamında balık. Fakat burada komşu olasılıklar varmış. Bir sürü komşu olasılıkları da düşünecekmişsin. Ve böylelikle çok güzel bir yeni ay geçirecekmişsin. Sizleri seviyor. Evet, hoşça kalın. Yine ayrı ayrı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.